Açtım. Evet arkadaşlar, şu an canlıyı açtım. Evet, şimdi o zaman hemen geçelim. Evet, bu arada Aziz Allah Celle Celaluhu ezan okunuyor. Evet. Şu an burada canlı açık değilmiş gibi gözüküyor ama herhalde bug gibi bir şey oldu. <clears throat> Evet, girelim. Şu an canlı gözüküyor mu? Acaba bildirim geldi mi? <clears throat> Şu an birisi gözükmüyor. Bakalım arkadaşlar, bekleyelim. Geldiniz mi arkadaşlar? Bu arada sesim gidiyor arada hasta olduğum için. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Selam selam Kral Maviç. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selam.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Selam selam.
Kromi Burger falan selam. Hoş geldiniz.
Selam.
Bu arada bayağı da canlı açmıyordum. İstek canlı. Ay, bu ne? Ha, tamam, pardon arkadaşlar. Hoş buldum yazmışsınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an lütfen yeni gelenler canlıya like atabilir mi? Evet, bekliyorum bakalım gelmenizi. Gelirseniz çok mutlu olurum. Evet, bu arada yeni gelenler lütfen abone abuş olursa çok mutlu olurum. Evet, o zaman hadi bakalım. Evet, yeni gelenler kanala abone olsun. İki kişi var galiba şu an. Evet. Reli pkxd fan aşkım kuzenimin hesabı. Aa, hoş geldin Reli pkxd fan. Hoş geldiniz. Normalde arkadaşlar bugün canlı açmıyordum. Ben cuma canlı açıyordum. Neler olduğundan bahsedeyim öncelikle arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu ki ablam evlendi. <laughs> O yüzden arkadaşlar ben birkaç gündür ne YouTube'a çok fazla şey yapabiliyordum ama yeni video atmıştım. Lütfen son shorts videoma da yorum yazmayı unutmayın. Çok az yorum geldi. Şarkı arıyordum. Canlı yayını görünce hemen girdim. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde. O yüzden birkaç gündür bir şey atamıyordum. Hatta başka bir şehirdeydik. İki haftalığına falan ne canlı açtım ne video attım. Shorts videosu attım. İki tane shorts videosu. Bu arada Mehmet Bozkır tanıyor musun öğretmen? Yok, tanımıyorum. Evet arkadaşlar. O yüzden hastayım ya, boğazım şişmiş. Benim de sabah boğazlarım çok kötüydü arkadaşlar. Şu an bile sesim değişik yani. Birazcık arada böyle gidip gelebiliyor. Bu arada istek canlı gelmişti Narin, yani Narin arkadaşımız söylemişti. Bakalım. Evet. <clears throat> Geçmiş olsun bu arada, çok geçmiş olsun. Selam ben Hilal, hoş geldin Hilal.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yeni gelenler ben like atabilir miyim canlıya? Narin şeker yiyin biraz geçiyor. Evet. Biraz bal yesek de arkadaşlar boğazlara iyi geliyormuş. Bir de sıcak çay falan içerseniz güzel gel. Yani boğazınız bence hafifler. PP'mi nasıl değiştireyim mi? Bakayım hemen. Kanala gir var mı? Bu arada arkadaşlar Ertuğrul selam. Evet şimdi arkadaşlar baktık. Bence PPM bence gayet güzel. Güzel mi? Orta parmak mı? Yoksa şey mi? Normal mi? Tam bilmiyorum ama güzel gibi. Ama değiştirebilirsin. Aşkım bugün müdürün önünde dans ettik. <laughs> Gerçekten mi? Selam. Geldim, şeker aldım ağzıma. Tamam, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, hasta olanlara geçmiş olsun. Bu arada salgın var gibi. Ben de hastayım yani. Aslında birkaç gündür hastaydım. Hatta hala hastalığım devam ediyor. Yani arada burnum falan tıkanıyor. <laughs> Konuşamıyorum. Evet. Şimdi lütfen yeni gelenler canlıya like atsın. 9 kişiyiz ama 6 kişiyiz. Neyse ben oyuna gidiyorum arkadaşlar. Azıcık işte oyuna falan gireyim. Normalde ödevim vardı ama sırf istek canlı için canlı açtım. Yani o yüzden kıymet. <laughs> Bakalım. Bu yorumu görüyorsun kardeş, git ders çalış. Kardeşim boş hepsi mi? Sensin boş. Allah'ım ya Rabbim. Şarjım 15. <laughs> Benim şarjım da 13. Hemen şarja takayım. Yoksa canlım kapanır. Ondan sonra da herkes aa canlı kapanır. Evet bakalım, yarın okula top getiriyorum. <clears throat> Aleykümselam. Evet. Bakalım. Lütfen canlıya like atın arkadaşlar. Lütfen lütfen. Evet. O zaman arkadaşlar oyuna giriyoruz. Şarj aletim yok, bulamadım ya. Benim de dün şarj aletim kaybolmuştu. Bir de şarjım hiç olmuyordu. Şarj bozuk gibi bir şeydi ama ondan sonra prizde bir şey varmış. O yüzden bu şekilde yani. O zaman arkadaşlar bu arada demin video çektim. Yakında yeni video gelebilir. O zaman hadi PKX'ye girelim. <laughs> PKX'ye girelim. Bir daha bakacağım. Tamam. Evet şimdi giriyoruz.
9 kişiyiz. 2 like var. Hadi ya. Aleyküm selam. Otaku Jutsum öyle bir şey yazıyor. Lütfen yeni gelenler canlıya like atsın arkadaşlar. Lütfen lütfen. Şarjım 100. O bayağı iyi. Benim şarjım 13. Yaşım gibi şarjım. Maşallah. Evet, o zaman hadi girelim. Evet. Bir de okuyabilsem mi? Ya okuyamıyorum. Kötü yani, kötü isim değil de biraz garip bir isim koymuşsun. Ben ne yapabilirim? Arkadaşlar o zaman linçlemeyin yani. Sanki herkes okuyabiliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne? Ne ne? Ne garibi mi? Bana garip geldi o yüzden. Şarj aletini buldum ama şarjım 10 10 10 olmuş ya. Birazcık bence ışığını kısarsan bence daha az gider. Bu şekilde benimki de kısık değil ama ışığını kısarsam, bir dakika arkadaşlar, kısa bir işim var. Kısa bir iş. Bir dakika. Bir şeye bakıp geleceğim hemen. Evet. Işığını kıs, bir de interneti normalde kapatıyordum ama şu an internete gerek olduğu için ışığını kısabilirsin. Daha az gider. Bir de pil tasarrufu diye bir mod var. Onu da açarsan, yani benim telefonumda vardı. PKX'yi sildim. BS daha iyi bana göre. BS neydi? Bismillahirrahmanirrahim demiş. Seni engellemek zorundayım çünkü yani bilmiyorum, engellemek istiyorum. Bir de spam mı yapıyorsun anlamadım. Büyük büyük harfler yazıyorsun. Brawl Stars, ha anladım. Niye açarsam daha az gider. Buradaki ışığı böyle kısarsan daha az şarjın gider. Brawl Stars mı? Bu aralar evet arkadaşlar, herkes Brawl Stars oynuyor. Ben ışığı açayım. Evet, şu an PKX'e gireceğim. İsteyenler gelebilir ama kötü davrananlar da olabiliyor. Aşkım, kuzenimin isteğini kabul eder misin? Senin hayranın adı Ervanur Kod 7900 ay 7490 tabii ki ay konuşamıyorum, tabii ki <laughs> kabul ederim ya. Ben çok mutlu oldum. Hemen kabul ederim tabii ki. Ama özel dünyaya davet ederim. Ervanur Kod 7497. Tamam. Hemen ben onu özel dünyaya davet edeyim isterse. Hemen orada kabul ederim. Çünkü arkadaşlık listem dolu. Bir de herhalde pil tasarrufu açarsam. Evet. Ervanur kod 7497. Tamam. O zaman ortasında dans ettik yazmış.
Evet. Ben de arkadaşlar dans etmiyorum da arada ellerimle falan hareketler yapıyorum ama çok da yani dans etmiyorum çünkü herkesin içinde dans etmeye biraz utanıyorum yani. O yüzden dans etmiyorum. Evet. Şimdi o zaman yükleniyor, PKX'e girelim. Bu arada yeni güncelleme beğendiniz mi? Ben uzay güncellemesini çok beğenmedim. Çünkü çok ilgimi çekmedi arkadaşlar. Bir dahaki güncelleme acaba ne olacak? Çok merak ediyorum doğrusu. Hemen bu arada PKX ekranındaki uzaylı benim. Uzaylı benle uzaylı maskesi. Evet, o zaman girelim. Bu arada çoğu kişi aktif değil şu an herhalde. Arkadaşlar benden canlı istiyorsunuz. Ondan sonra niye canlıya gelmiyor? Bazı kişiler ödüm koptu. Telefona bakıyorum. Sağa baktım da böcek gördüm, korktum. Yazmışsınız. Bazen böcek geliyor. Evet. Roblox. Ama arkadaşlar keşfetten bazı kişiler geliyor böyle. Niyeyse şu an keşfetme açık anlamadım. Keşfetten bazı kişiler geliyor. Roblox daha iyi. Evet.
Etme açık anlamadım.
Şöyle söyleyeyim.
Keşfetten
Roblox tercih etmiş olabilirsin. O da güzel olabilir yani. Ama bana göre de PKXD daha iyi. PKXD ekranındaki uzaylı benim yazmış. Arkadaşlar gitmişsiniz. İki kişi var. Canlıyı kapatayım mı ya? Çünkü bilmiyorum. Yani keşfetten bazı kişiler geliyor sadece de. <laughs> PKXD canlıya gelin arkadaşlar lütfen. Kapatabilirim bu arada. Belki. Sen bu arada falan. <laughs> Özgüç TV'nin videosu karşıma çıktı. Ama bazı şeyler izlemiyorum karşıma çıkıyor arkadaşlar. Yani hepsini izliyorum sanmayın. Kapatma beni, ben hiç <laughs> şarkısını aç. Ahmet Can Dündar şarkısını açarsan belki telif yerim ama. Gamze Kart'ı izliyorsun ya. İzliyorum. İzlemiyorum arkadaşlar Gamze Kart'ı hani. Bu arada Kart'ı izlemiyorum. Bazı şeyler keşfet. Mesela ben bu kızı izlemiyorum ama keşfetime çıkıyor. Bazı şeyleri izlemesem de keşfetime çıkabiliyor arkadaşlar. Evet. Bütün keşfetimi insanlara yaymış oldum. Çok iyi oldu. Evet. Şimdi o zaman hadi girelim. PKX'e mi girelim arkadaşlar? Ne yapalım? Lütfen arkadaşlar bu arada abone olursanız çok mutlu olurum. Evet. Hemen bakalım.
olursanız çok mutlu olurum.
Boğazım çok ağrıyor ya.
Evet, hemen.
Çok geçmiş olsun. Gamze Kart izliyor mu? Hayır.
Olursanız çok mutlu olurum. Boğazım çok ağrıyor ya.
Keşfetten geliyoruz. Evet.
Çok geçmiş olsun.
Keşfetten bazı kişiler geliyor.
Gamze Kart izliyor.
Evet. Ama bazı kişiler kötü çıkıyor. Yani kötü davranıyor.
Yani kötü davranıyor.
Selam, beni unuttun mu? Hayır Meltem, hoş geldin. Ben izlemiyorum. Çok bebeksi hareketler yapıyor.
Selam, beni unuttun mu? Hayır, Meltem, hoş geldin.
Ben Hugolo, Baldiba, Venüs Bakır Kertenkele gibi YouTuber'ları izliyorum.
Ben izlemiyorum. Çok bebeksi hareketler yapıyor. Ben Baldiba, Venüs.
Ben de benzer şeyler izliyorum yani. Nihan ablam hoş bulduk. Hoş geldin Meltem. Bayağıdır hoş geldin. Hugo'la Mük in benim senden daha fazla abonem var. Abla Ekrem benim bir dakika, bir şey demiş Meltem.
Abla Ekrem benim bir dakika.
Bir dakika. Yorumları göremiyorum. Abla ekran benim mi bulanık? Bazen bulanık çıkabiliyor arkadaşlar. Eğer yükseltme şey varsa oradan bakabilirsiniz. Yoksa öyle mi gözüküyor? Dalga geçme anlamında değil. Merhaba. Selam selam, hoş geldin. M'ye okuyamıyorum. Elayna XX'de hoş geldin. Zepeto'da 1.4K takipçim vardı ama o emekler boşuna gitti. Ne oldu? <clears throat> DC var mı? Vardı ama sildim. Selam selam, hoş geldin bana bal. Lalisa hoş geldin. Şaka yaptım. Elay hoş geldin. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirse çok mutlu olurum. Abla yeni tel aldım, eskide kaldı. Tel aldım, eskide kaldı. Aa, anladım. İnşallah diğer hesabında yani büyütürsün. Evet. Şimdi o zaman arkadaşlar PKX'e girelim. İnşallah girebiliriz. Bu arada isteyenler gelebilir. Nihan, ben Hatice. Hani PKX'de hep yanına geliyordum. Hatta Reli ile evleniyordu. <laughs> Öyle bir video çekecektik. Hoş geldin bu arada Hatice. Öyle bir hatta şöyle bir videomu lütfen çalmayın arkadaşlar. Yani bazı kişiler çekebilir ama o yüzden diyorum yoksa. 24 saat gelinlikle bir gün geçirdim diye bir video çekiyordum ve Reli ile çekiyordum. Sonra o videoyu çektim ve şarjım maalesef video kapandığı için bayağı video boşa gitti. <laughs> Sinirlerim bozulmuştu. Arkadaşlar yani o videoyu çekmiştik, öyle bir video. Hatta sen de vardın. O yüzden evleniyordunuz falan, öyle bir şey vardı ama işte onu çekemediğim için boşa gitti. Yani atamadım. Birazcık boş muhabbet yapmış olabilirim. Lütfen like atarsanız bir de abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman hadi.
Evet hemen gidiyoruz. Abla bir şey diyeceğim. Bir dakika hemen. Evet yani alırsın. Abla bir şey diyeceğim. Ben yazmayı bırakırsam ve gideceğimi söylemesem babam gelmiştir soruyor. Tamam. Neyse. Aşkım Lisa diye bir takipçim var mı? Lisa diye bir takipçim var. Evet. Hatta şey hayatım olmuş mu? Bir şey hayatım olmuş var. Bir de diyeceğim bir şey diyeceğim. Bilgisayarıma virüs bulaşmış. Allah, kitap, Kur'an, dört büyük melek yani kitap, ünlü mamuller hepsi çarpsın ki bulaşmış ya. Geçmiş olsun. Arkadaşlar Çiğata Queen Nihan yazın çabuk, Nihan'ı sinir edeceğiz. Çiğata Queen Nihan mı? O ne ya? Çiğata Queen. <laughs> Bir şey diyeceğim efendim. Selam, hoş geldin. Filiz Tunç hoş geldin. Bir şey diyeceğim tabii ki diyebilirsin. Evet şimdi o zaman hadi girelim. Bu arada like atar mısınız arkadaşlar? Lütfen like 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 atın. Like like like. Evet. Hemen. Bu arada chat Queen Nihan yazsanız sinir olmam aslında. <laughs> 13 kişiyiz. Evet like like lütfen like atın arkadaşlar. Bu arada yeni gelenler lütfen kanala abone olup bizi destekleyebilirler mi yani beni? Yorumlara yazmayı unutmayın. Böylece daha çabuk canlılardan ve videolardan haberdar olursunuz. Evet bu arada yorumlar mı gitti? O zaman hadi hemen şey yapalım. Özel dünya açıyorum. İsteyenleri davet edeceğim. Evet. Özel dünya açıyorum. Arkadaşlar canlı dondu, kusura bakmayın. Evet şimdi yeniden açtım arkadaşlar. 6 kişi kalmışız.
Evet şimdi yeniden açtım arkadaşlar. 6 kişi kalmışız.
Ben PKX'e gidiyorum arkadaşlar ama gidiyor niyeyse anlamadım. Evet şimdi hemen bakalım. İstek candan girelim.
Anlamadım. Evet şimdi hemen bakalım.
Evet şimdi buradan yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Hemen bakalım. Ya okuyamıyorum. Monblon ben de admine lira var. Sadece de 2 günlük. Ne? Ben de sana niye moderatör yapmıyor kimse? Evet yapmıyorum. Hoş geldin Layda. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beni hatırladın mı? Otlar hatırlar. Bir dakika. Hemen bakayım kanala gideyim hemen.
Ты меня найдешь в золотых цепях.
<laughs> Bakıyorum hemen. Mona Ballisa, Ceren'in önem varsa biliyorum. Nihan, bir dakika, eski Nihan Fan'dın. Eskiden ismi Nihan Fan'dı. Riri Nihan'ın dünyası mı öyle bir şeydi hatta. Riri'nin hayatı Nihan'ın dünyası mı öyle bir şeydi hatta. Evet, hatırlıyorum. Nihan sen kaç yaşındasın? 13 yaşındayım. Selam selam, hemen chatte. Chat kelimesi yok, hemen yazın. Beni hatırladın mı? Hatırladım. Şöyle diyordu. İstenmeyecek uygulama bulundu. Mine ablak, bende sallanan saç var. Admine 5 lira verdi. <laughs> Ya yeni hesap açıp aldım. Çok güzel. Hello hello, beni ne olur mod yap ne olur. Ben mod yapmıyorum arkadaşlar çünkü kavga çıkıyor. Ben gelmeyeceğim PKK'da kardeşimle hesap aynı şimdi bağırır. <laughs> Beni hatırladın mı? Otlar hatırlar, hatırladım. Abla moderatör 4 Mayıs doğum günümdü lütfen. Arkadaşlar ama kavga çıkar. Abla beni tanıtsan. Abla Reli'nin şekeri, abla Reli Nihan'ın şekeri kesin. Evet. Tekrar selam. Tekrar selam, hoş geldiniz. Abla gizlenmeye gerek yok Kuromi'yi. Gizlemene gerek yok Kuromi'yi. Gizlemiyorum ki arkadaşlar. Gördüm. Ben nasıl da anladım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi PKX'e girelim yoksa canlıyı kapatsam mı arkadaşlar? Çünkü biraz canım sıkıldı. Biri beni engelledi mi? Engellemedi. Yani ben engellemedim arkadaşlar. Ve benden başka moderatör de yok yani şey yapacak. Ben oyundan çıkmadım. Oyun attı o yüzden.